Hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Teşekkürler. Ben Temel Öter, Gebze'den geliyorum.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Astım bronşit hastalığım vardı.
Ne kadar zamandır var?
Ee, aşağı yukarı on on beş senelik ta askerden bir şifayı kapmıştık doğrusu. Ee, çok tıbbi tedavi gördük ama başarılı bir sonuç elde edemedim.
Astım bronşit nasıl etkiliyordu sizi?
Astım bronşit nefes darlığı birinci sebeplerden biri. Yorgunluk, halsizlik, merdiven gibi yokuşlarda insan e, yürümekte zorluk çeker. Ve e, tabii ki daha çok, yani bunlar artı yeterli geliyor çünkü bu nefes darlığı oldu mu tamamen her türlü sıkıntı meydana getirir.
Tıbbi ne gibi tedaviler gördünüz?
Tıbbi tedavi e, bu zaten belirtisi olduğu zaman muhakkak ki hastaneye gitmem gerekiyordu. Oksijen e, şeyi veriyordular. Bir de hava, bir de o fıs fıs yine ilaçlar veriliyordu. Bunlar da tabii ki geçici oluyordu. Yani e, sonuç bir şey veremiyordu. E, baktım ki olacak gibi değil. Biz de tabii televizyonlarda falan sürekli Ömer hocamızı takip ediyorduk. Buna inandık doğrusu ve geldim. Bir set aldım zaten. Fazla da almadım da beraber. O bir seti kullandım. İnan e, kendimi çok iyi hissediyorum. Ve onun şeyi yok yani. Belirtisi yok gibi bir şey yani.
Ne gibi faydalar gördünüz?
Ya artık o nefes darlığı yok açıkçası. Yani merdivenden şimdi bırak yürümeyi de koşa koşa çıksam bana mısın demem. Zaten o günkü duruma baktığında benim bugünkü durum her şeyi gösterir. Ee, çok memnunum, mutluyum. Ondan dolayı e, bu tür rahatsızlığı olan da kesinlikle bu almakta fayda vardır, tavsiye ederim.
Babanız Ömer Öter de bitkisel ürünlerden kullanmış. Ne rahatsızlığı vardı?
Şimdi babam zaten e, onun şeyi vardı, ayaklarında tıkanıklık, damar tıkanıklığı ve bacağında geldiğimizde burada zaten uzman arkadaşlar gördü, şişkinlik ve morarma vardı. Ondan sonra kalp yetmezliği, e, kabızlık, e, yani bir sürü, hatta babamın bile astım bronşiti e, olduğunu söylediler. Bunu tamamen hepsi üst üste gelmişti. Babam çok zor durumdaydı. Zaten buraya getirdiğimde her şey göz önündeydi.
Ne gibi şikayetleri oluyordu babanızın?
Babam zaten yürüyemiyordu. Yürüyemeyecek kadar kötüydü bacakları. Zaten astım bronşitin biliyorsun yanında nefes darlığı, öksürük, halsızlık, Ee, bir de şey vardı, bağırsaklarda düzensiz çalışmalar vardı. Onlardan dolayı babam her türlü o zamanki hali kötüydü yani açıkçası. Ama kullandık. üç ay kullandı babam. Ee, hesapta o üç ay sonra tekrar babam kontrole gelmesi gerekiyordu. Bak ben geldiğim halde dedim ki baba seni götüreyim, dedi vallahi oğlum hiç gerek yok, ben kendimi çok iyi hissediyorum. Ben hasta olduğum zaman beni götürün. Ben dedim ki sen bilirsin baba. Ama çok şükür çok çok iyidir.
Ne gibi faydalar gördü?
Babamın o e, kullandığı gibi ertesi gün yirmi dört saat bile geçmedi. O bacaktaki şişkinlik çekilmeye başladı. Ayağı bakla, e, buruştu böyle. Hani şişkinlik gidince ondan sonra yavaş yavaş etkisini gösterdikçe babamın o e, morarma olan yerler e, hafif kabuk atmaya başladı. Üzerindeki derisinden temizlendi. Eski haline döndü. Babaya bir türlü sigarayı bıraktıramadık. Yani <laughs> sigarayı da bıraksa hiçbir sıkıntısı kalmaz Allah'ın izniyle.
Kalp yetmezliğine bağlı ne gibi faydalar gördü?
Onu da zaten e, kalp ilacı verdik. E, kalp seviyesini kendiliğinden o şeye getiriyor yaşına göre gerçek anlamda. E, artık kalbi de tam seviyesinde bir çalışması var. Sıkıntı yok çok şükür.
Peki Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Doktor hocamıza çok çok teşekkür ederiz. Allah onu başımızdan eksik etmesin, zavalını vermesin. Millete faydalı olduğunu herkes bunu çok iyi bilsin. Ve herkesin elinden geldikçe ona da yardımcı olsun. Bir devlet şeyinden söylüyorum. Kimse onun önünde kapatmaya, engellemeye çalışmasın. Çünkü artık insanlar, herkes de biliyor ki artık çare bitkiselde, bunu herkes bilmek lazım. Yani bitkisele bir kere inanmak lazım. İnanmayan bir insana sen ne dersen de boştur açıkçası. Ömer hocamıza çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun deriz.